Canım arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yirmi üç Nisan pastası yapacağız. Çilek gibisin, süt gibisin tatlım. Türk bayraklı bir pasta olacak. Yirmi, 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 yirmi. Canım arkadaşlarım, hepinize merhaba. Ebrar'ın Mutfağı Migros T V, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi üç Nisan pastası yapacağız. Çünkü bugün yirmi üç Nisan. Herkesin mutlu olduğu gün. Şimdi hazırsanız malzemelerimi sayıyorum. Migros pasta tabanı, muz, çilek, yaban mersini, ahududu, kırmızı meyveli sos, pasta kremamız ve bu da süsleyeceğimiz krema. Ah, bir de sütümüz var. Ondan tutmuşum. Bir de süt. Bu arada bunun içine bir şey kaçmış. Kaçmamış. Şaka yaptım ya. <laughs> Şimdi ilk önce yemek kaşığımızı alıp sütümüzü alıp biraz kekin üstüne yayıyoruz. Biraz damlıyor. Bu kadar yeterli. Şimdi hazırladığımız kremamızla kekimizi buluyoruz. Şimdi fırçamızı dağıtıyoruz. Ben fırça diyorum. Düz bir şekilde dağıtıyoruz. Eh, her yere bulaştıralım. Yaladım ha, çektim. Şimdi meyvelerimizi sırayla dizmeye vakti geldi.
Eh, her şeyi kaçarak yapmayın tatlı küçük meyveler. İşte oldu. En sağlıklı meyve sensin çocuğum. Çilek gibisin, süt gibisin tatlım. Ay çok güzel oldu. Meyve şöleni oldu pastacık. Şimdi kremamızdan üstüne bir daha dökelim. Şimdi üzerine tekrar hafif düzleyebiliriz. Hafif. Yalnız bunu yaparken meyvelerin erimesine ve ağlamasına dikkat edin. Çünkü onların canı da var. Değil mi küçük sevimli meyvecikler? Evet. Bu neden tip tip bakıyor? Sensin tipli. Git sırtını kaşı kedi. <laughs> Bu kedi neden şaşı bakıyor? Sensin şaşı miyav. Git sırtını kaşı. Bu kadar yeter. Şimdi ikinci kekimizi üstüne kapatıyoruz. <laughs> Tabak gibi ya. Sütçüğümüzü alalım. Dökülüyor ama bir sorun olmaz. Bu, bu, bu. Üstüne yaydıralım. Yaydıralım. Artık kremamızla bunu beyaz bir pasta haline getirmek gerekiyor. Kepçecik sevgili kepçecik ama çok az koyuyorsun nedense. Kocaman çakır çakır koyuyorum. Hala minnacık döküyorum. Buluyor. Ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş? <laughs> Evet, son son kaşık. Hepsini buladım ha. Gördüğünüz gibi pastam bembeyaz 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 oldu. Ben bunun kırmızı olmasını istiyorum. Ve şimdi kırmızı sosumuzu üzerine cop diye döküyorum. Hem de cop şekilde. Cop lop cop cop. Bebe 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 yüz. Bebe çok başı kalıyor. Bu kıpkırmızı bir pasta olacak çünkü Türk bayraklı bir pasta olacak. İşte kıpkırmızı bir pasta size. Acaba nesi eksik bu güzelim pastanın? Tabii ki de krem şan. Krem şanti. Alalım dikkatli. Bir şekilde çıprar gözüme. Bir şey olmaz ki. Evet, ayımız oldu. Şimdi de yıldızlar. Kürdanımla yıldızımın uçlarını yapıyorum. Üç, dört, beş. İşte size Türk bayraklı yirmi üç Nisan pastası. Şimdi yirmi üç Nisan dansı yapıyorum. yirmi, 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 yirmi. Bu Ebrar'ın abartı şarkısı. Mua! İşte ben kaçarlar. Bye bye.